Gece yarısı mezarlıktan gelen o ses, görüntülerdeki titreyen ışık ve kesilen nefesler. Peki ya o 7 saniyelik kayıt size de fısıldıyorsa?
Amatör bir ekip, terk edilmiş bir mezarlıkta araştırma yaparken, kaydediciye takılan o garip sesi buldu. 7 saniyelik saf bir dehşet.
Ekip üyelerinden biri, kaydı dinledikten dakikalar sonra açıklanamaz bir panik atak geçirdi. Diğeri ise o gece uyuyamadı, fısıltıların onu çağırdığını iddia etti.
Ama asıl kabus kaydın detaylı analizinde ortaya çıktı. O 7 saniyenin içinde insan kulağının algılayamayacağı frekansta yardım isteyen bir ses daha vardı.
Sizce bu sadece bir yankı mı? Yoksa mezarların derinliklerinden yükselen, yeni bir kurban arayan bir ruhun çağrısı mı? Dinlemeye cesaret eder miydiniz? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.